Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz öğrenme psikolojisinde davranışçı öğrenmelerden bitişiklik yakınlık kuramı. Kurucuları kimdir? Watson'la Guthrie'dir. Watson zaten davranışçıların babalarındandır. ÖSYM buradan soru sorabilir. Önemli bir konu. Watson'ın öğrenme kuramına baktığımızda Watson aslında şuna dikkat ediyor. Yani bir davranışın ortaya çıkması için bir uyarıcı gerekir, bir de tepki gerekir. Ama asıl önemli olan şey uyarıcı ile tepkinin bitişikliği, bağı olması. Yani uyarıcı ile tepki birbirine ne kadar bitişikse, aralarındaki bağ ne kadar kuvvetliyse öğrenme o oranda etkili ve kalıcı olur. Öğrenmede çevrenin etkisi üzerinde durur. Zaten davranışçıların temel mantığında bu vardır. Öğrenmede pekiştirmeye gerek yoktur. En önemli kavramlarından biri budur. Öğrenmede pekiştirme yerine bitişikliği savunuyor. Yani bağ kurmayı savunuyor. Organizma pasiftir. Bütün davranışlar şartlanma yoluyla, bağ kurma yoluyla öğrenilir. En önemli kavramlarından biri en sık, en son, en sık ilkesi. Yani organizmanın en son ve en sık yaptığı davranışlar tekrar edilir, diğerleri tekrar edilmez. Bir diğer kavramı korku koşullanması üzerinde çok duruyor. Özellikle sistematik duyarsızlaştırmanın gelişmesinde katkısı olanlardandır. Korku koşulması üzerinde çalışmış. Korku nasıl öğreniliyorsa korkmamanın da öğrenilebileceğini savunan bir insandır. Buradan neyi öğreneceğiz? Uyarıcı tepki arasındaki bağ önemli, pekiştirme önemli değil. En son ve en sık yapılan davranışlar kalıcıdır, tekrar edilir ve korku koşullanması üzerinde durmuştur. Watson aslında korku koşullamasını Albert adında küçük bir çocuk üzerinde deniyor. Çocuk renkli bir fareyle, beyaz renkli bir fareyle oynarken arkadan ani bir gürültü, bir ses veriyor ve çocuğun fareden korkmasını sağlıyor. Çocuk bundan sonra beyaza benzeyen her şeyden korkmaya başlıyor. Buradan hareketle koşullu ve koşulsuz uyarıcılar öğrenmede birbirine çok yakın zamanda verilmelidir diyor. Korku neydi? Korku işte sesti, sesten gelen korkuydu. Koşullu uyarıcıyla koşulsuz, yani etle zil birbirine ne kadar yakın olursa köpeğin o oranda salya salgıladığını savunur Watson. Watson'ın özetini şu şekilde yapabiliriz. Davranışların kazandırılmasında en son yapılmış olanın etkili olduğu, en son yapılan en son unutulur. Tekrarın önemli olduğu, bitişikliğin en önemli kavram olduğunu Watson açıklar.
Temel kavramlarına baktığımızda en son ve en sık ilkesi, hatırlarsanız o en son ve en sık yapılan davranışın tekrar edildiğini söylemişti. O zaman bir uyarıcıya karşı gösterilen en son tepki daha sonra aynı uyarıcıyla karşılaşıldığında gösterilen ilk tepkidir. Ne demek istiyorum? Diyelim bir işte Beşiktaş maçına gittik. Beşiktaş maçında Beşiktaş galip ayrıldı. Çok mutlu bir şekilde stat'tan ayrıldık. Bir sonraki Beşiktaş maçına gittiğinde en son oradan mutlu ayrılmıştım ya. Tekrar mutlu bir tavır sergileyeceğim. Ne olmuş oldu? En son ve en sık yapılan kalıcıdır. Öğrenmesi kolaydır. Bu ilke Guthrie'da sonunculuk ilkesi olarak karşımıza çıkacak. En son ve en sık ilke, en son yapılan tepki daha sonra o uyarıcıyla karşılaştığında gösterilen ilk tepki olarak aklımızda kalsın. Guthrie'ye geldiğimizde Guthrie'nin öğrenme kuramına baktığımızda öğrenme uyarıcı ile tepki arasında bitişikliğin bir sonucudur. Aynısı Watson'da da var. Zaten bitişikçi kuramlardır bunlar. Öğrenme için tekrara gerek yok. Tekrar ne yapar? Sadece bağı güçlendirir. Tekrar sadece var olan öğrenmenin kalıcılığını, yani uyarıcı ile tepki arasındaki bağı güçlendirir. Organizma uyarıcıları seçerek tepki gösterir. Yani her uyarıcıya tepki göstermeyip algıda seçiciliği kullanır. Öğrenmede ödüle ve pekiştirmeye gerek yoktur. Bakın Watson da bu şeyi savunuyordu. Öğrenmede bitişiklik önemli. Kesinlikle pekiştirmeyi ve tekrarı bunlar reddeder. Tekrar sadece bağın güçlenmesinde kullanılır. Ceza yerine doğru davranış bitişikliğini savunur. Guthrie'nin temel kavramlarına baktığımızda bitişiklik kuramı, birinci kavram bitişiklik kuramı, öğrenmenin tek yasası olarak görür. Bakın öğrenmenin tek yasası nedir Guthrie'ya göre derseniz bitişiklik yasası. Yani bir kişi belli koşullar altında yaptığı bir davranışı, bak bir kişi belli koşullar altında bir davranış yapıyor. Daha sonra o koşullar tekrar oluştuğunda aynı davranışı gösterme eğilimindedir. Niye? Bitişiklik ilkesinden dolayı o uyarıcıyla o tepki arasında bir bağ kurulmuştur. Bir kişi belli koşullar altında yaptığı bir davranışı başka bir zaman aynı koşullarda karşılaştığında yine aynısını yapar. Niye? Çünkü uyarıcıyla tepki arasında bağ olmuştur, bir bitişiklik kurulmuştur. İşte örnek vermek gerekirse mesela sabah uyanır uyanmaz biz ne yaparız? Elimizi yıkarız mesela. Ellerimizi, yüzümüzü yıkarız. Her gün yapıyoruz bak. O koşullar oluştuğu her vakitte aynı davranışı yapıyoruz. Öğretmen sınıfına girince ne yapıyoruz? İşte ayağa kalkma.
Bak aradaki bağ kuvvetlenmiş, haliyle ne oldu? Bitişiklik yasası oldu. Belli koşullar altında yaptığı bir davranışı o koşullar oluştuğunda tekrar ediyor, benzerini yapıyor. Bu bitişiklik ilkesiydi. İkincisi tek deneme ilkesi. Tek deneme, bu da çok güzel bir kavramdır. Aslında burada öğrenme, uyarıcı tepki bağı ilk eşleşmede oluşur. Yani uyarıcı tepki ilk karşılaştığında orada bağ kuvvetlenirse öğrenme orada gerçekleşir. Buna tek deneme etkisi diyor. Uyarıcı sahip olduğu çağrışım gücünün tamamına yakınını yol açtığı tepkiye ilk eşleşmesinde verir. Yani çağrışım gücü ilk defa eşleşen uyarıcı tepki arasında öğrenme gerçekleşmişse, bağ kuvvetlenmişse işte çağrışım gücü ilk eşleşmede meydana gelir der. İlk ve doğru yapılan şey öğrenilir. İlk yaptığımız şey doğruysa bu öğrenme kalıcıdır. Tekrar edilme öğrenme için gerekli değildir. Sadece bağı güçlendirir demiş. Bir diğer kavramımız sonunculuk ilkesi. Sonunculuk ilkesi en güzel kavramlarındandır ve Watson'la ortak bir kavramdır. Watson'ın en son en sık ilkesinin bir diğer şeklidir. Son sergilenen olumlu davranış tekrarlanır. En son sergilediğimiz olumlu davranış neyse onu tekrar ederiz. Yani belli uyarıcıya karşı yapılan son tepki neyse olumlu tepki, daha sonra tekrar aynı uyarıcıyla karşılaştığında gösterilen ilk tepkidir. Son tepki mutluysak daha sonra aynı kişiyle görüştük, tekrar ilk tepkimiz ona karşı mutluluk olur. Bunu kedi deneyi üzerinde yapıyor. Kedi kafesten kurtulmaya çalışırken aslında yaptığı son davranış neyse, onun kurtuluşunu sağlayan son davranış neyse daha sonra kafese girdiğinde sergileyeceği ilk davranış odur. Örnek kuyruğuyla kurtulmuşsa aynı davranışı daha sonra tekrar edecektir. Guthrie'nin kötü alışkanlıkları yok etme yöntemlerine baktığımızda bu da önemlidir. ÖSYM soru sorar. Özellikle de eşik yöntemi. Eşik yöntemi ya da alıştırma istenmeyen davranışlarda kullanılır. Bakın, yapmak kişinin, organizmanın yapmak istemediği davranışları biz aşama aşama istenen davranış haline getirmek istiyorsak, ya yüzmek istemiyor ama biz yüzme davranışını alıştıra alıştıra yapıyorsak, Guthrie bu yöntemini atların eğerlenmesi işleminde kullanmıştır. Eğerlenmeye şiddetle karşı koyan bir atın üzerine önce bir battaniye koymuş ve bir süre battaniye ile kaldıktan sonra alıştıra alıştıra eğerlemiştir. Yani aşama aşama istemediğini yaptırmıştır.
Örneğin bütün olarak işte zeytin yemeyi sevmeyen bir çocuğa annesi küçük küçük parçalarla vererek hem yemesini kolaylaştırır hem de midesindeki o mide bunalmasını falan önleyebilir. Ne olmuş oldu? Hatta zamanla zeytini severek zevkle de yiyebilir. İşte yüzmek istemeyen birini biz aşama aşama yüzmeyi ona öğretirsek, yüzmek istemiyor. İşte bir yakınımızın vefat haberini biz verirken alıştıra alıştıra yavaş yavaş aşama aşama veriyoruz. Bunlar eşik yöntemidir. Eşik yönteminde aslında şöyle bir soru üzerinde görelim. Emel Hanım 4 yaşındaki kızı hastalandığı zaman da öksürük şurubu içtiğinde midesi bulanmakta ve şurubu tükürmektedir. Şurubu sevmiyor. Bunun üzerine Emel Hanım kızının içmesi gereken şurup miktarını çay kaşığıyla azar azar veriyor bakın. İstemediği bir şeyi azar azar yaptırıyorsa bu eşik yöntemi olmuş oluyor Guthrie'ye göre. Bıktırma yöntemine baktığımızda bıktırma adından da anlaşılıyor. Bıktırma yani istenmeyen bir davranışı üst üste defalarca yorulana kadar, bıkana kadar, usana kadar yaptırmak. Daha buradaki mantık nedir? Daha sonra bu tepkiyi göstermekten bıkacağı için bu tepkiyi bırakıp yeni bir tepki geliştirebilir. Bunu da atlar üzerinde denemiş Guthrie. Örneğin atı eğere alıştırmak için atın üstüne eğer yerleştirir. Üstüne de atı terbiye eden kişiyi bindirir. At eğeri atmaktan vazgeçinceye kadar koşturulur. At bir müddet sonra yorulur, eğeri atmaktan vazgeçip normal olarak yürümeye başlar. Mantık ne? Buradaki bıktırana kadar, usana kadar, yorulana kadar aynı davranışı yaptırıyoruz. Günde bir paket sigara içen bir insana diyoruz ki nasıl sigarayı bırakmıyor ya, bu yöntemi kullanıyoruz. Günde 5 paket içeceksin, 10 paket içeceksin gibi. Bu nedir? Bıktırma yöntemidir. Guthrie'ye göre sınıfta sürekli yazı tahtasını karalayan bir öğrenci. Sürekli yazı tahtasını karalıyor. Bu davranışından vazgeçirmek için ne yapalım? O zaman bıktırana kadar yazdıralım. Öyle bir şık arayalım. Yüksek sesle uyarmak, uzun bir süre ara vermeden tahtaya yazdırmak. Evet, uzun bir süre ara vermeden tahtaya yazdırmak o öğrencinin bu süreçten bıkmasını ve bu davranışı bırakmasına neden olabilir. Bir sonraki kavramımız zıt tepki yöntemi. Zıt tepki yönteminde olumsuz bir uyarıcıyla birlikte biz olumlu bir uyarıcı veriyoruz. Yani olumsuz uyarıcı var, istenilmeyen bir şey var. Bununla birlikte olumlu bir uyarıcı veriyorsak, yani istenmeyen davranışı meydana getiren uyarıcıyla birlikte ona zıt olan, onunla rekabet edebilecek istenen davranışı meydana getiren uyarıcı sunulur.
Korkunun kaynağı olan nesne, bakın korkunun kaynağı olan nesne ya da durum sevdiği kişi veya durumla ilişkilendirir. Örneğin kediden korkuyor çocuk. Kediden korkuyor. Biz kedi korkusunu yenmesini sağlamak istiyorsak annesini çok seviyor. Annesini bu durumda sevilen, güven veren durumunu kullanabiliriz. Anne elinde, kucağında kediyle çocuğa yaklaşabilir. Anneye duyduğu güven, kediye duyduğu korkuyu bastırır. Bu sefer annenin güveninden kaynaklı kediye karşı da bir güven besleyebilir. Pırasa sevmiyor, et seviyor bakın. Sevmediği bir şey var. Biz o zaman ne yapalım? Sevmediği bir şeyle sevdiği şeyi eşleştiriyoruz. Etli pırasa yapıyoruz. Makarnayı sevmiyor, ketçap seviyor. O zaman bu ikisini bir araya getiriyoruz. Yani ne oldu? Zıt tepki. Birbirine zıt olan iki uyarıcıyı bir arada veriyoruz. Olumsuz bir uyarıcıyı ortadan kaldırmak için onunla rekabet edecek olumlu bir uyarıcı ortama veriyoruz. Bir tane soruyla pekiştirelim. Arda matematik dersinden hoşlanmamaktadır. Bakın matematik dersini sevmiyor. Sevmiyor. Şöyle eksik koyalım. Bir gün matematik öğretmeni okulda yapılan bir etkinlikte Arda'ya piyano çalarken izler ve onun müziğe olan ilgisini fark eder. Bunun üzerine Arda'ya matematik çalışırken müzikle dinlemesini önerir. Ders çalışırken müzik dinlemesini önerir. O zaman ne oldu? Sevmediği bir şeyi sevdiği bir şeyle yaptırmış oldu. Buradaki durum zıt tepki olmuş oldu. Sistematik duyarsızlaştırma. Bunun şu ana kadar hiç sorusu yok. Hull'un, Hall'ın kuramıdır. Hiç sorusu yok. Davranışçıdır. Çok da temel kavramları yok. Ama öğrenmeyi mantıksal bir yapı olarak görüyor. Matematiksel formüller gibi mantıksal bir yapı olarak görüyor. Uyarıcılara verilen tepkilerin doyumsal sonuçlar vermesi gerektiğini, zaten davranışların çoğu uyarıcı tepki sonucunda tepkinin doyumsal bir sonuç oluşturduğunda tekrar ettiğini savunur. Hull'da da aynısı var. Öğrenmenin nedeni güdü ve ihtiyaçlardır. Yani güdülendiğimiz, severek isteyerek yaptığımız, ihtiyacımız olan öğrenmeleri daha kolay öğreniriz. Karmaşık davranışlar aşama aşama öğrenilir ve öğrenmenin temel mekanizması alışkanlıklar olduğunu söyler. Dediğim gibi bunun hiç sorusu yok ama gelirse de mantıksal bir yapı olarak görüyor. Tepkinin doyumsal bir sonuç olması gerektiğini savunuyor. Güdü ve ihtiyaçları ön plana çıkarıyor ve alışkanlıklardan bahsediyor. Evet, davranışçı kuramları burada bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.